Masalları kim sever? Hikayeler sadece olağanüstü şeyleri mi anlatır? Bazen hikayeler gerçekleri de anlatır mı? Çizimlerimde arkadaşlarım, gerçek yürekli savaşçılar bana her zaman ilham veriyor. Hikayelerim yaşamda yüreğiyle savaş veren herkes içindir. Güzel bir kalp için dünya acımasız ve zor bir yer olabiliyor bazen ve her şeye rağmen Tengri'nin muhteşem kudretli savaşçıları var. Yani kalbiyle ışık ve güzellik saçan koruyucuları var. Her şeye rağmen Mavi Ateş'in koruyucuları ve Nightlight kahramanlarını sizinle buluşturmak beni çok mutlu ediyor. Onları her zaman çizerken heyecan ve mutluluk duyuyorum. <laughs> Umarım bu his size de ulaşıyordur. Sizi de farklı hissettiriyordur diye düşünüyorum. Kendini bil. İlk çağ felsefesinin bu sözü bize çok şey anlatıyor arkadaşlarım. Aslında Nightlight hikayemde bu düşünceyi içeriyor. Resim ve yazıyla harmanlanmış bir şekilde size sunuyorum hikayemi. Uzak Doğu'da manga türü diye geçiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. İnsan gerçek bilgiye, sevgiye, anlayışa içsel bir keşif süreciyle ulaşır arkadaşlar. Bu keşifle birlikte bunun uzun bir zaman alacağını anlarsın. Belki yaşamın sonuna kadar bile sürecek bir süreç olacak bu. Hayatın arzu ve zevklerinin kaçtığını düşünürsün ama bu öyle bir şey değildir. Bu o şekilde bir süreç değildir asla.
İlerledikçe ve yol aldıkça elde ettiklerinin tadı, kokusu, gerçek mutluluğu, zevki daha başkadır. Bunu anlarsın. Bunu keşfettiğinde tamamen o gri perde kalkar, yüzeysel olan her şey kalkar hayatından ve bunu göremeyen kişiler anlayamaz. Onun bizzat bunu deneyimlemesi gerekir kişinin. Araştırarak ve sınırlarını zorlayarak, sınırlarının yettiği yere kadar giderek, yani kendine meydan okuyarak, kendini geliştirerek yol almasıdır önemli olan. Bu şekilde yaşamasıdır yani. Bu sözün arkadaşlar Sokrat'la da bağlantısı vardır. İnsanın kendi hayatını sorgulamasını söyler, kendiyle hesaplaşmasını ister, ruhuna özen göstermesini söyler, İnsanın kendi yolunu ve ulaştığı sonucun da iyi olacağını söyler.
Nightlight manga serimin bir yönü de bu felsefeye dayanır arkadaşlarım. Başka düşünsel yönlerini de başka zamanlarda paylaşıyor olacağım. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, felsefeci bir ressamım. Tabii ki hikayelerim ve resimlerim de düşünsellikle dolu oluyor bu yüzden. Bazılarına eski ve sıkıcı gelebilir ama bana ve bize de düşünsellikten uzak günübirlik insan sıkıcı geliyor. Elbette ki hayat zor ve hayatın gaileleri var ama kişinin kendinden uzaklaşması ve mutsuzluğu, bu daha da kötü bir şey. Ama bu bir tercihtir. Ben ve benim paylaşımlarımı seven sizler sanat, fikir, felsefe, doğa ile dolu birçok şey paylaşmaya devam edelim arkadaşlarım. Bu karışık dünyada samimiyetle kalbimizde çiçekler açarak ilerleyelim. Samimiyetle olan şeyler güzeldir arkadaşlar. Güzel arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın, <laughs> hoşça kalın. Bay bay.